Merhaba arkadaşlar. Ee, Ramazan bitti. Ne çok bitti. Ee, bu, bu gecede e, Kadir Gecesi hepi, hepinizin e, biz de dedik ki un helvası yap, yapacağız. Ne sizinle paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar e, şerbet içinde
Evet. Önce şu şerbetimizi hemen koyalım. Başak, un helvamızın şerbeti kaynasın.
evet e, Kadir Geceniz mübarek olsun burada.
Bir, evet mübarek olsun. Evet. İki su bardağı su,
Evet.
bir su bardağı süt de koyalım.
İki su bardağı süt koyalım.
Süt olunca lezzeti daha lezzetli oluyormuş.
Çünkü çok lezzetli oluyor.
Bir su bardağı da sütümüzü koyalım. Evet, sütümüzü de koyduk.
Olmazsa olmazlardan
Şimdi şeker.
şeker.
Başak, şöyle tutabilir misin sen bunu? Şuradan tut. Hı, tut böyle. Şeker koyacağız.
Evet.
İki su bardağı da şeker. Hemen koyalım bunu ocağımıza. O orada kaynarken biz de unumuzu kavuracağız.
Biz de un kavuracağız.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar
Şimdi şu saplı saplı bardak su bardağıyla az havaya kaldır Başak.
evet.
Görsün arkadaşlar. Bununla iki şeker koyacağız.
Evet.
Bir. Evet arkadaşlar.
Ve ikinci su bardağımızı koyduk.
İkinci su bardağımızı da koyduk. Bunu hemen dur.
Ocağa koyacağız.
Evet. Bunu ocağa koyacağız. Getir. Karıştıralım. Bu kaynasın bir yandan.
Evet.
Şöyle karıştıralım. Ocağa koyacağız. Dur. Evet arkadaşlar, bir kaşık tereyağı koyduk.
Ve
Daha lezzetli olması için.
tereyağı koyduk.
Biz ne yapıyoruz Başak şu anda?
Un helvası.
Un helvası yapacağız. Un helvasını seviyoruz değil mi? Güzel oluyor.
Evet. Seviyoruz.
Şimdi tereyağımızı koyduk. Üzerine de bir su bardağı da yağımız.
Yağ.
Aha, biz fındık yağı kullanıyoruz. Yağımızı da koyduk.
Şöyle ben hafifçe karıştırayım.
Heh. Hafiften karıştır. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz şu saplı bardaklarla da bir, iki tane
Ve arkadaşlar
iki su bardağı un koyalım.
Evet.
Karıştır Başak'cığım. Karıştır. iki su bardağı koyduk. Bazıları üç, üç koyuyor baktım. Şöyle ben biraz daha koyayım.
Evet.
İki buçuk oluyor yani. Bir su bardağı yağ, sıvı yağ. Şey, kaşığımız düştü. Bu arada kaynayacak bu şerbetimiz. Bir su bardağı sıvı yağ, iki, iki buçuk su bardağı un, bir kaşık da tereyağı. Bunu şimdi güzelce kavuracağız arkadaşlar.
Evet.
Belli bir kıvama gelene kadar. Heh, şimdi şöyle karıştıralım.
Ve arkadaşlar bu bir şerbetin ee, güzel o. İnşallah. Ee, babamda dua okuyalım.
İnşallah.
Hayırlısıyla.
Hı hı. Bu arada şerbetimiz de kaynamak üzere. Bu kaşığı yanına koyuyorum.
Evet.
İkide bir düştü. Evet. Şimdi bunu bayağı bir kavuracağız. Rengini istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama ben biraz böyle bayağı bir kahverengi seviyorum.
Pembe sıcak.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Evet.
Bol yağda da olunca. Bunu ara ara.
E, siz evde iyi yaparsınız.
Bayağı bir on on beş dakika kavrulacak. Deneyelim bakalım Başak'cığım. Hı hı. Evet, şerbetimiz kaynıyor. Biraz daha kaynasın. Bir iki dakika. Bu arada unumuz da kavruluyor. Rengi dönene kadar kavuracağız. Herkes biliyor nasıl olduğunu zaten. Tahmin ediyorsunuz az çok. Bu gece edilen bütün duaları Allah kabul etsin inşallah.
Ezanımız o okundu.
Allah sağlık, sıhhat versin. Evet, bu arada da ikindi ezanımız okundu. İftara da az kaldı. Akşam yemeği hazırlanacak. Bunu da Başak, bunu yapınca ne yapacağız?
Ve bütün komşulara dağıtacağız.
Komşularımıza paylaşacağız. Kan, e, Kadir gecelerini kutlayacağız. Onu kapıdan tabii ki vereceğiz. İçeriye girmek yok maalesef.
Evet. Çünkü virüs olduğu için
Giremiyoruz. Evet. Bu virüsler inşallah geçene kadar. Hayırlısı olsun bakalım. Oldu mu acaba güzel?
e, güzel o, oldu.
Biraz daha. Hı? Evet, güzel oldu. Tamam.
Evet.
Bu kadar yeter. Şimdi şerbetimizi dökeceğiz. O çok tehlikeli biraz.
Evet. Evet.
Onu yavaş yavaş yap. Kapağı verir misin Başak bana? Evet Başak.
Ben kapatayım.
Dur. Tut öyle sen. Ben şerbeti dökünce kapatacaksın. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şimdi şerbeti dökeceğiz.
Yavaş yavaş. Sen uzak dur biraz. Biraz uzak. Oo. Evet, döktüm. Şimdi bir iki dakika kapat. Kapat kapağını. Evet, kapat. Evet, şerbetimizi döktük arkadaşlar.
Evet, döktük.
Yavaş yavaş iyice karıştıralım şöyle. Hı.
Ha, aslında cevizimizi de atalım.
Evet.
Şöyle daha güzel olsun.
Bol bol olsun.
Hı hı.
Ee, hayırlısıyla.
Hı hı.
Ee, ben de büyüyorum.
Evet, nasıl görünüyor?
Ee, çünkü akıllanıyorum.
Evet, benim kızım da her büyüdüğünde maşallah akıllanıyor arkadaşlar. Canım kızım.
Ve hiç saramayacağım.
Evet Başakçığım.
Ee, her gün spor yapacağım.
İnşallah Başakçığım. Gel. Şöyle tut, ben bunu güzel bir daha kavurayım iyice. Şey, iyice şey karıştıracağım. Şöyle tut Başakçığım.
Evet. Şimdi annem kavuruyor.
Hı hı. Tekrar şöyle iyice şerbetini çeksin. Güzel güzel karıştıralım.
Mis gibi olacak.
Oh, şöyle. Hop.
Ama çok nefis o, o oldu.
İnşallah bakalım Başakçığım. Bak rengi de böyle. Ben bu rengi seviyorum. Beyaz sevmiyorum pek.
Biz böyle seviyoruz.
Biz böyle seviyoruz. Keşke imkanımız olsa da bütün takipçilerimize da dağıtabilsek, değil mi?
Ama inşallah size de dağıtacağız.
Evet Başakçığım, bu tamamdır.
Evet.
Tamam, şimdi servis aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi servis aşaması.
Ve servis.
Şöyle gel Başak, burayı çek. Heh, şimdi benim bir dondurma külahım vardı eskiden.
Evet.
Bakalım onunla almayı düşünüyorum inşallah. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Hop. Bir, iki tane koyalım. Hı.
İki.
Evet.
Böyle yapacağız servisi.
Hı hı. Bir, iki, ikişer tane koyalım ki komşularımıza yetsin.
Evet.
Bir.
Bir, iki,
Evet, şöyle alıyoruz.
bir,
Bir. Bakalım. İnşallah güzel olmuştur. Tadına bakamıyoruz şu anda. Hop.
iki.
İki. Tamamdır. Şimdi Başak, şurada cam bir tane daha kap vardı. Onları da getir. Cam tabak.
Ve arkadaşlar Hindistan cevizi süsleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, servisimizi yaptık. Şimdi süsleyelim Hindistan ceviziyle, değil mi Başak? Evet.
Güzel oldu servis.
Yenmeye hazır. Afiyet olsun inşallah.
Size afiyet olsun.
Allah bütün mübarek gecelerimizi kabul etsin.
Evet.
Herkesin.
Değil mi Başak?
E, sevdiklerimize.
Herkese. Hı. Güzel oldu mu acaba? Nasıl görünüyor arkadaşlar?
E, yorum.